Yasak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile'de bol kulübü eğlenceli maç olsun diyemeyeceğim.
Team match, let's go.
Kardeşimle teke tek maç yapıyoruz. Kim yenerse o daha iyi olacak. İddialı konuştu, ben seni yenerim diye. İnşallah yenilen taraf ben olmam da. Lütfen kardeşimle teke tek maçlar ya da başkalarıyla gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bunları yapan yapmayan herkese çok teşekkür ederim. Emir kar geleceğiz abi ara sonra. Karın var değil mi?
Yok.
Neredesin lan? Korkak yoksun lan.
Sen de yoksun. AVM'yi almışsın.
First point for the red team.
Oo hadi canım.
Asla.
Evet, ilk kili verdik yani.
Ya abi çık ya.
Bilerekten verdim yani, çocuk mutlu olsun biraz.
<laughs>
Çocuk mutlu olsun yani. Oo hadi canım.
Nice shot.
Hadi bakayım lobiye.
Reloading.
Hile.
Cover me.
Sen iyilesin, ben hile değilim. Adamsan çıkarsın. Adamsan çık hadi. Allah belanı vermesin lan, ölüyordum az kala.
Expired.
Hadi bakayım.
Reloading.
Ya ölüyordum dedim ya.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Motherfucker bebeğim.
Clear.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Cover me.
Emir Mert ölüyor o videolarda gördüğünüz.
Abi gel kal 98 kapı.
Deyimin bende abime var ama.
Tamam. Neredesin gel.
Gel senin basendeyim. Ama eğer hainlik yaparsan Allah. Oğlum dua sıkamıyorum. Emir, yemin ederim sen hainlik yaptın.
Tamam abi gel kal 98.
Ben
Gel gel kal 90.
ama eğer kar 98'den başka şey alırsan seni döverim.
Tamam.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Evet kar 98 senin de şekil ha.
Neredesin lan? Gel burada. Burada. Burada.
Reloading.
Hadi canım. Oo Emir Mert yakıyorsun ortalığı, hadi geldim Kar 98 bir kere daha. Abi ben
Yo abi hep kaldı 98.
Kar 98'de iyi değilim yani, anlatabiliyor muyum?
Abi bana ne, ben de iyi değilim.
Çok kötüyüm.
Vallahi ben de çok kötüyüm canım.
Hadi oha.
Oğlum ben proyum kaldı.
Ben adam oynamıyorum. Ben normal silahdayım.
Abi bana ne abi, bana ne abi, hep kal oynayacağız.
Ben normal AK'ye geçtim, haberin olsun.
Tamam.
Hani haberin olsun. Sonra deme abi neden şey yapıyorsun.
Target down. Cover me.
Hadi bakayım. Hadi lobiye bakayım.
Ya sen istiyorsun.
Hadi lobiye bakayım.
Enemy down.
Sana Turan taktiği yaptım.
Reloading.
<laughs> Turan taktiği. <laughs> Eşek bir tak.
Sen benim ödül yaptığımı görmüşsün.
Ama işte şimdi sana M249 alayım bak. Neredesin Emir?
Expired.
Ölmüyordun ha.
Cover me.
Allah mermi dolduruyorum. Mermi dolduruyorum, mermi dolduruyorum. Mermi dolduruyorum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hadi canım. Oo Emir Mert coşturdu ama. İşte. Hadi Emir Mert neredesin? Emir Mert iyi oynuyor ya, ben söyledim zaten. Ama canım çok az. Yesen biraz.
Vallahi benim de çok
Yesen biraz. Yesen biraz, bomba geliyor.
gerçekten.
Hadi lobiye. Al şeyi. Al kar 98'i.
Abi vallahi son zaman abi canım.
Tamam bir şey olmaz, gel gel. Hayır gel, bir şey olmaz.
Abi.
Baba attığımın hiçbiri değmez mi ya?
Abi.
Oğlum ben ne kadar botmuşum ya. Ben bot olduğumu şimdi anlıyorum. Kar 98 aldık değil mi?
Abi dur.
Ama
Sen beni
sen istediğin Emir Mert.
Abi sen beni Kar 98'le öldürsene.
Artık karmar yok. Zaten bak.
Kar 98'le öldürsene.
Emir artık gerçek oynayışımı oynuyorum. Baba sen fazla kaşındın.
Tamam lan. Sen de kaçıncı için? Sen de kaçıncı? Baba söyle baba.
Olsun. Allah'ım.
Abi tam. Abi dur seni öldüreceğim Kar 98.
Yok öyle bir şey yok.
Tamam abi ben seni öldürünce abi Kar 98 ile gel.
Yok ben kar 98 mar 98 oynamıyorum artık.
Valla Kar 98.
Oynamıyorum. Kendin bilirsin yani. Hadi lobiye, hadi lobiye.
Oo.
Şu an M249 aldım ve çok iyiyim.
Ya ölsene ya.
Allah canına Allah'ım.
Ölsene ya. Hiç ölmüyorum ya.
Ama tamam Emir, ben gerçek oynayışımı oynuyorum yani. Senin bir yenme şansın yok yani artık. Bir tane oyunda öldüm. Hey.
Canın çok azdı. Canın çok azdı abi.
Allah abi nasıl bir şey oğlum, hile misin lan?
Allah belanı versin. Neyse bir canım. Doldur doldur. Yat aşağı oğlum.
Baba ben.
Yat.
Hay 9 ona 9. Ey.
Allah %3. %3 gelme Allah için abi.
Bak kaçtım gitti kaçtım.
Yat aşağı bebeğim. Ben burada yanından da ayrılamam. Geceler farksızdır. Hadi bakalım Emir.
Ne gördünüz kale?
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Emir son 40 saniye. 11-10. Ya yeneceksin ya yenileceksin.
The blue team leads with 30 seconds left.
Neredesin lan?
Sen neredesin?
Emir yenildin. 20 saniye. Ya çıkacaksın ortalığa, berabere kalacağız.
Neredesin?
Ya çıkacaksın ortalığa be.
Neredesin?
Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Target down! Cover me!
Hadi bakayım.
Blue team victory!
Valla bak ya, kardeşimi yenmek de çok keyifli ha. Arkadaşlar video beğenip kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Hile vallahi hile. Bana hile.
Bunları yapan yapmayın herkese çok teşekkür ederim. Goodbye.